Korku dağları mı sardı? Ali Koç 2024 seçimlerine girerken efsane başkan Aziz Yıldırım'ın teknik direktör adayı Jose Mourinho'yu bir seçim girişimi olarak acele şekilde takımın başına getirmişti. Şimdi de seçime 3 hafta kala Mourinho'nun görevine son verilmesi ardından yerli hoca mı, yabancı hoca mı tartışmaları arasında Roger Schmidt ismi konuşulmaya başlandı. Peki, Roger Schmidt ismi nereden çıktı? Belki bazılarınız biliyordur ama birçok kişinin bilmediği bir gerçek şu ki, bu isim ilk olarak başkan adaylarından Hakan Bilal Kutlualp tarafından dile getirildi. Fenerbahçe ve Türkiye Ligi için Alman ekolünün etkili olabileceğine, bunun dışındaki yabancı hocaların çok başarılı olmayacağına ve oynattığı etkili futbol ile Roger Schmidt'i çok beğendiğini, başkan olması halinde Roger Schmidt'i takımın başına getirmek isteyeceğini, çok öncelerde gerçekleştirdiği özel toplantılarda dile getiren Hakan Bilal Kutlualp'ti. 7,5 senede çok kötü bir yönetim örneği gösteren Ali Koç ve yönetimi, yine karşısında en güçlü gördüğü başkan adayının, bu sefer de Hakan Bilal Kutlualp'in projesini hayata geçirmeye çabalıyor. Peki siz bu duruma ne diyorsunuz? Yorumlarınızı yazmanızı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.